Bugün eis kitabımızın dokuzuncu sınıf onuncu föyünde beraberiz. Burada hareket ve kuvvet kavramlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Düzgün doğrusal hareket için konum, hız, zaman grafikleri, ortalama hız, ivme kavramlarını inceleyerek bunlar arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Yeşil dalga sistemi öncelikle. Bunu her yerde görüyorsunuz, doğru mu, kırmızı ışıklarda? Peki yeşil dalga sistemi nedir? Yeşil dalga sistemi ortalama sürat üzerine kurulan benzin ve zaman tasarrufu sağlamak amacı kurulmuş bir sistemdir. Ülkemizde yeni yeni kullanmaktadır. Yandaki fotoğraftaki gibi bir elektronik tabela gözüktüğünde yol boyunca yetmiş kilometre saat süratle hareket eden bir araç asla kırmızı ışığa yakalanmadan yoluna devam edebilir. Ama bu şöyle değildir. Yeşil ışıkta, yeşil dalgada yetmiş kilometre saat hızla gitmek zorunda değilsiniz. Evet, ilk olarak düzgün doğrusal hareket diyoruz arkadaşlar. Bir doğru boyunca yapılan harekete düzgün doğrusal hareket denir. Yani bir cisim eşit zaman aralıklarda eşit yollar alıyorsa biz buna düzgün doğrusal hareket deriz. Burada cisim kesinlikle sabit hızla yoluna devam etmektedir. Ya da düzgün nedir arkadaşlar? Ya da düzgün sürat, düzgün doğrusal hareket yapıyor demektir. Yani bir araç her saniye hızını V, V, V ve aldığı yolu on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış gibi hareket ediyorsa, düzgün zamanlarda düzgün hareket yapıyorsa biz buna düzgün doğrusal hareket yaparız diyoruz. Peki düzgün doğrusal hareketin konum zaman grafiği nedir? Benim bir K aracım var ve L aracım var arkadaşlar. K aracım iki saniyede yirmi, dört saniyede kırk, altı saniyede altmış. Demek ki her iki saniye aralığında yirmişer olarak konumunu ne yapıyor? Arttırıyor. Yani biz buna düzgün doğrusal hareket yapıyor diyoruz. L aracı ise ters yöne arkadaşlar. Konum biliyoruz ki biz vektörel büyüklüktür. K aracı artı x yönüne gidiyorsa L aracı da eksi x yönüne hareket etmektedir. Her saniye yine yirmi, onar metre bölü saniye hızla hareket ediyor arkadaşlar. Ve iki saniyede yirmi, dördüncü saniyede kırk, altı saniyede altmış metre bölü altmış metre kadar ne yapıyor? Hareket ediyor diyoruz. Konum zaman grafiği arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz, doğru mu? Neydi? Hız eşittir birim zamandaki yer değiştirmeydi. Peki ben buradan yer değiştirmeyi yani konumu çekersem konum hız çarpı ne eşit olur arkadaşlar? Zaman eşit olur. Burada bu formülü devamlı kullanacağız. Peki ben konum zaman grafiğinde konumu zamana bölersem kimi buluyormuşum arkadaşlar? Hızı bulurum. Yani konum zaman grafiğinin eğimi bana hızı verecektir. Bakıyorum o zaman. yirmi bölü iki hızı kaç? on. kırk bölü dört hızı kaç? on. altmış bölü altı hızı kaç arkadaşlar? on. Yani her saniyedeki hızı ne kadarmış? K aracının on metre bölü saniye hızla devam ediyor. Yani düzgün doğrusal hareket yapıyor diyoruz.
Ve aynı zamanda benim ne arkadaşlar? E, konum zaman grafiğinin eğimi neyi veriyor dedik? Hızı verir. Hız zaman grafiğinin zaman ekseni arasında kalan alansa neyi verir diye bakalım arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz. Hız zaman grafiği. Hız var, zaman var. Kim yok diye sorabilirsiniz burada. Süper üçlü diyorum ben bunu kurama. Kim yok? Kim yok arkadaşlar? Konum yok. Demek ki hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi veriyormuş arkadaşlar? Kalan alan yer değiştirme ya da konumunuzu verir. Eğer benim zaman dilimin artı, üstlerinde kalıyorsa konumum artıdır. Zaman dilimin eksinde kalıyorsa yer değiştirme arkadaşlar eksidir. Evet, burada küçük bir örnek vermiş arkadaşlar. Biraz önceki kuramda. Konumu altmış metre, zaman ne kadar arkadaşlar? altı saniye. Demek ki benim delta x bölü delta t neyi veriyormuş? Hızı veriyor. Hızı bulduk. Hız zaman grafiğini çizdik buradan. Hız zaman grafiğinin altında kalan alanda bana neyi veriyor? Yer değiştirmeyi verir diyoruz. Hemen birinci soruyla yapıyoruz arkadaşlar. Konuyu pekiştirebilmek için. Doğrusal bir yolda hareket eden bir araç ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır beş saniye zaman aralığında aldığı yol x, yer değiştirmesi kaç metredir diye soruyor. Şimdi eğer bana konum zaman grafiğini veriyorsa bunu okumayı bilmem lazım arkadaşlar. Araç ne yapmış? Araç aslında sıfır metreden yola çıkmış. Daha sonra ne yapmış? otuz metreye gelmiş. Doğru mu arkadaşlar? Grafiği okursak konum zaman otuz metre gelmiş. Daha sonra geri dönmüş. Nereye kadar geri dönmüş arkadaşlar? Sıfıra geri dönmüş ve ters yönde ne kadar? on metre yol almış. Doğru mu arkadaşlar? Aslında benim aracımın yapmış olduğu yer değiştirme ve aldığı yol bu şekilde. Bana eğer aracın aldığı yol nedir diye sorarsa, alınan yol neydi? Başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar toplam yolumuz bizim alınan yoldu. otuz, altmış demek ki yetmiş metre kadar neyim var? Aldığım yol var. Peki yer değiştirme neydi? Başlangıç noktasıyla bitiş noktası arasındaki en kısa mesafeye biz ne diyoruz? Yer değiştirme. Yer değiştirmeyi buradan on metre olarak ifade edebiliriz. İkinci sorudayız. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Neyi vermiş bana? Konum zaman. Yani şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. X eşittir hız çarpı zaman. Doğru mu? Konum var, zaman var. Neyi bulabilirim? Hızı bulabilirim. Aldığı yolu bulabilirim. Süreyi bulabilirim. Bu kuramları çıkarabilirim bu grafikten. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Aracın hızı on metre bölü saniye. Neyi bulmam lazım? Hızı. Hızı bulabilmek için X'i T'ye ne yapacağım arkadaşlar? Böleceğim ki hızı bulabileyim. O zaman çek çizgiyi diyoruz. Doğru mu? İ'yi bulabilmek için. Şuradaki aldığı yol Zamana bölersek neyi bulacağız arkadaşlar? Hızını bulmuş olacağız. yüz altmıştan altmış çıkarsak yer değiştirmesi yüz metreymiş. Kaç saniye boyunca? on saniye boyunca. O zaman yüz bölü ondan hızını buluyoruz. Hızı on metre bölü saniyedir. Aracın on saniyede aldığı yol yüz altmış metredir demiş. Araç nereden başlamış? altmış metreden başlamış arkadaşlar. Unutmayın. Başlangıç noktası önemli. Ne kadar yol almış? yüz metre kadar yol almış. Yanlıştır. Aracın on saniyede yer değiştirmesi yüz metredir. Evet. Araç altmıştan yüz altmışa doğru gitmiş. yüz metre kadar neyi var? Yer değiştirmesi vardır diyoruz. Üçüncü sorudayız. Aynı doğrusal yolda hareket eden K L araçlarına ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Ne var? Yine x eşittir hız çarpı zaman süper üçlümüzü yazalım buraya. Diyor ki bana sıfır D zaman aralığında K L araçları aynı yönde hareket etmektedir diyor arkadaşlar. Eğer benim aracım üç x'ten, şöyle yapabilirsiniz aslında bunu. sıfır, x, iki x, üç x, yani konum zaman denklemini yazabilirsiniz arkadaşlar buraya. Doğru mu? Eksi x diyebilirsiniz. Aracım neredeymiş? üç x'teymiş. Ne? K aracı. Nereye doğru gitmiş arkadaşlar? X'e doğru gitmiş. Yani ne tarafa doğru gidiyor? Batı yönüne gidiyor. Ama L aracım sıfırdan nereye doğru gidiyor arkadaşlar? X'e doğru gidiyor. Yani burada ben eksi x artı x sayı doğrusunu çizerek yönlerini bulabilirim kısaca. Demek ki aynı yönde hareket etmiyorlar. T anında araçlar yan yanadır. Evet, T anında ikisi de nerede arkadaşlar? X'te. sıfır T zaman aralığında K L araçların süratleri birbirine eşittir. Şimdi sürati nasıl bulacağız? Sürat alınan yol bölü neydi arkadaşlar? Zamandı. Ben bakıyorum K aracın aldığı yol ne kadar? iki x bölü ne kadar sürede? T sürede. L aracın aldığı yol ne kadar arkadaşlar? X ne kadar sürede? T sürede. O zaman birbirine eşit değildir. Yalnız iki diyoruz. Dördüncü soruda. Buna göre Emine, Ece ve Ali'nin süratleri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bakalım ne diyor soruda. Koşu yarışında katılan Emine, Ece ve Ali birbirine paralel doğrusal parkurda sabit süratlerle aynı anda başlangıç noktasında koşmaya başlıyor. Bir süre sonra Emine, Ali, Emine ile Ali arasındaki yatay uzaklık Ece ile Ali arasındaki yatay uzaklıktan daha büyük oluyor arkadaşlar demiş. Emine ile Emine ile kimin? Ali'nin, Ali şurada, arasındaki x uzaklığı Ece ile Ali arasındaki yatay uzaklıktan daha büyük oluyor demiş arkadaşlar. O zaman Ece burada mı kalmış oldu? Birinci kuralımız böyle olabilir. Doğru mu? Ya da tam tersi olabilir. Ee, nasıl hocam? Ali önde olabilir.
Ece arkada olabilir. Emine. Emine ile Ece arasında olabilir. O zaman öncelikle kim daha hızlı olabilir? Emine hızlı olabilir. Emine beş V olabilir. Arkasından Ali olabilir. Bu olabilir. dört V, beş V demiş arkadaşlar. Başka üç V, altı V hangisi olamaz diye sormuş. Şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Ee, burada birkaç kuram yapabilirsiniz. Ace'yi Ali, Emine'ye öne koyabilirsiniz. Ali'ye öne koyabilirsiniz. Ece e, diğerlerinden daha hızlı ne olamayacak arkadaşlar? Daha hızlı olabilir. Bu sefer ona arasındaki farkı koyabilirsiniz. Birkaç tane kuram yapabilirsiniz burada. O zaman hepsini denemek zorundayız. Eğer Ece öndeyse arkadaşlar, Ece ve Ali birbirine paralel demiş. Emine Ali arasındaki uzaklık, Emine ile Ali arasındaki uzaklık arkadaşlar, Ee, Ali ile Ece arasındaki uzak, uzaklıktan daha büyüktür diye sormuş. Emine ile kim? Ali'nin hızlarının arasındaki farka bakalım. dört. Doğru mu arkadaşlar? Ece ile Ali'nin arasındaki farka bakalım. üç olabilir. üç, sekiz, aradaki fark beş, altı, iki, aradaki fark iki olabilir. Aradaki fark beş, aradaki fark iki olabilir. Aradaki fark arkadaşlar iki, aradaki fark bir olabilir. Aradaki fark ne kadar? bir. Aradaki fark ama kaç oldu? dört. Burada olamaz. Çünkü aradaki fark ne olması lazım? Daha küçük olması gerekiyor diyoruz. Evet, örnek beşte doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerin hangisi gibi olabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bir araç nereden başlamış arkadaşlar? Aslında burası sıfır konum dersek eksi x'ten başlamış. Nereye doğru gitmiş? Artı x'e doğru gitmiş. Daha sonra ne yapmış arkadaşlar? Daha sonra yön değiştirmiş. Artı x'e geldikten sonra eksi x'e ne yapmış? Geri dönmüş. Doğru mu? O yüzden ben şunu yapacağım arkadaşlar. Yön değiştirmiş. Benim ilk hızım ne kadar arkadaşlar? İlk hızım. Ben şurada x bölü t'ye v kadar dersem. V ne tarafa doğru gidiyor? Artı yönüne doğru gidiyor. Ne kadar sürede? iki t sürede. iki t sürede v, v, iki v gitti. Daha sonra yön değiştiriyor arkadaşlar. Ters yönle ters yöne gidecek. Yine hangi hızla? Aynı hızla gidecek. O zaman Adana gibi olur diyoruz. Evet, örnek altıda devam ediyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden K L araçına ait bilgiler aşağıdaki gibidir. Bunu bilgilere göre K L araçına ait konum zaman grafiği hangisi olabilir diye sormuş arkadaşlar. K L araçları zıt yönlerde sabit hızlarla hareket etmektedir. A'ya bakıyorum aynı yönde.
B'ye bakıyorum, ters yönde olabilir. C'de ters yönde olabilir. Ee, E'de bakıyorum arkadaşlar, aynı yöndeler. O zaman bu da olamaz. üç tane şıkkım kaldı. K aracın sürati L'ninkinden büyüktür demiş arkadaşlar. C de gitti. Süratleri aynı. B ve D kaldı. K L araçları sıfır T sürende birbirine yaklaşmaktadır demiş arkadaşlar. Her ikisi de yaklaşıyor. Sabit hızla hareket ediyorlar demiş. K ve L araçları. K aracın sürati L'ninkinden büyüktür diyor. Burayı kaçırdım pardon. K aracın sürati daha büyük. O zaman kim geldi? iki x bölü t'den iki v kadar, x bölü t'den v dersek. Burada ise L'nin hızı iki v iken K'nınki v kadar oldu. Demek ki cevabımız Denizli. Yedinci soruda devam ediyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden K aracının ait zaman grafiği şekildeki gibidir demiş. Hız zaman grafiği neyi veriyordu arkadaşlar bana? Hemen şuradan yapabilirsiniz. X eşittir hız çarpı zaman. Doğru mu süper işten? Hız var, zaman var. Kim yok hocam? Yer değiştirme. Demek ki hızla zamanı çarparsam bana yer değiştirmeyi verecek. Buna diyor sıfır on saniye zaman aralığında aldığı yol kaç metredir diye soruyor. Alan bulacağız. on çarpı beşten burası elli metre. beş çarpı beşten burası da yirmi beş metre. Demek ki aldığı yol yetmiş beş metre olarak ifade edilir. sekizinci sorudayız. Doğrusal bir yol hareket eden X, Y araçlarına ait hız zaman grafikleri şekildeki gibidir demiş. T sıfır anında yan yana olan araçların üç saniye sonra aralarındaki uzaklık yüz elli metre olduğuna göre yedi saniye sonra aralarındaki uzaklık ne kadardır? Şimdi sıfır saniye aynı yöndelermiş. X artı X yönünde hareket ederken Y arkadaşlar ne yapıyor? Eksi X yönünde hareket ediyor. Yan yanalar. Benim aracım üç saniyede ne kadar yol almış diye bakacağım. üç saniyede X aracı altmış metre yol almış. Doğru mu arkadaşlar? Aralarındaki uzaklık ne kadarmış? yüz elli metreymiş. Demek ki Y aracım doksan metre yol almış arkadaşlar. E doksan metre yol alıyorsa demek ki benim aracımın şu alan doksanı vermek zorunda. üç ile neyi çarparsam doksanı verir. otuzu çarparsam doksanı verir. Doğru mu arkadaşlar? Hızını bulduk. Neyi soruyor? yedi saniye sonra aradaki uzaklık ne kadar soruyor? Toplam yolu bulmamız lazım. yedi kere iki yüz kırk metre. Kim? X aracı hareket ediyor. yedi kere üç yirmi bir. iki yüz on metrede Y aracım hareket ediyor. Toplamda beş, üç yüz elli metre kadar ne var? Aralarında mesafe vardır. Evet, şimdi yeni bir kuramımıza geçiyoruz. İvme. İvme nedir arkadaşlar? Bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirmesi bana ivmeyi verir arkadaşlar. Bir hareketli kuvvet uygulandığında yavaşlar ya da hızlanır. İşte bu yavaşlama ve hızını veren ifadeye ivme denir arkadaşlar. İvme. Yani bir cismin hızlanmasını ve yavaşlanmasını veren ifade ivmedir.
Aynı zamanda birim zamandaki hız değişimidir. Birimi metre bölü saniye karedir. Vektörel bir büyüklüktür ve İ M A sembolü ile ifade edilir. A dediğimiz şey birim zamandaki hız değişimidir. Hız değişimi son hızdan ilk hızı çıkartırıp son süreden ilk süreyi çıkartırsak ivmeyi bulabiliriz arkadaşlar. Hemen bir soru yapıyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden K aracı düzgün hızlanarak beş saniyede hız büyüklüğünü yirmi metre bölü saniyeden elli metre bölü saniye çıkarmaktadır. Buna göre K aracın hızlanma ivmesi nedir? İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Doğru mu arkadaşlar? Ne yapacağım? Son hızdan ilk hızı çıkartıp süreye ne yapacağım arkadaşlar? Böleceğim. Son hızım kaçmış? elli. İlk hızım yirmi. Kaç saniye boyunca? beş eksi sıfır diyoruz. Buradan otuz bölü beşten altı metre bölü saniye karelik neyim geliyor? İvmem geliyor diyoruz arkadaşlar. Evet, onuncu soruda doğrusal bir yolda hareket eden K aracı düzgün yavaşlayarak hızını dört saniye içerisinde elli metre büyükten otuz metre bölü saniye düşürmektedir diyor. Yavaşlama ivmesi kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Yine ivme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Yani son hızdan ilk hızı çıkartıp süreye bölersek arkadaşlar aslında neyi bulmuş olacağız? İvmeyi. Son hızım kaç? otuz. Eksi diyoruz. elli ilk hızım bölü kaç saniye boyuncaymış? dört saniye boyunca arkadaşlar. Eksi yirmi bölü dörtten kaç çıktı? Eksi beş metre bölü saniye kare. Eksi ifadesi sadece yön belirtir arkadaşlar. İvmem kaçtır? beş metre bölü saniye kare ifade eder. Yavaşladığını ifade eder yani eksi işareti. Evet, önemli duyurularımız var burada. Sabit ivmeyle hızlanan hareket yapan cismin hızı düzgün olarak artar. Hız vektörünün yönü ile ivme vektörünün yönü kesinlikle aynıdır. Sabit ivme ile yavaşlayan cisim hızı düzgün olarak azalır. Hız vektörünün yönü ile ivme vektörünün yönü zıttır arkadaşlar. Evet, on birinci sorumuza devam ediyoruz. Doğrusal yol hareket eden bir araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. sıfır iki zaman aralığında kırk metre yol almıştır. Bakalım altında kalan alan bana neyi verecekti? Yer değiştirmeydi. yirmi çarpı ikiden kırk metre yol almıştır. sıfır iki ve iki dört aralığında zıt yönde hareket etmiştir. Evet, yirmi gidiyoruz arkadaşlar. Eksi on demek ki zıt hareket etmiş. dördüncü saniye harekete başladığı yerden altmış metre uzaklıktadır demiş arkadaşlar. Ne yapmış? Ee, kırk metre yol almış, doğru mu? Daha sonra ne kadar yol almış arkadaşlar? iki çarpı ondan yirmi metre daha yol almış. Demek ki altmış metre nedir? Uzaklıktadır diyoruz.
Evet, etkinlik sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadeleri doğru, yanlışsa Y işaretleri kutucuklara doldurun diyor. Araçların hız göstergesi anlık sürati gösterir arkadaşlar. Doğru. Bir cismin ilk nokta arasında gidip gelme hareketine öteleme hareketi demeyiz. Titreşim hareketi deriz. Yanlış. Hız vektörel, sürat skalerdir. Alınan yol vektörel, yer değiştirme skalerdir. Tam tersi arkadaşlar. Alınan yol skaler, hız yer değiştirme vektöreldir. Konum zaman grafiğin eğimi hızı verir. Hız zaman grafiğin alanı yer değiştirmeyi verir. Birim zamanda hız değişimine ivme deriz. Eşit zaman aralıklarda eşit yollar alıyorsa cisim düzgün doğrusal hareket yapar diyoruz. Evet, ikinci sorumuzda bize grafik çizimlerini istiyor. Demiş ki birincide konum zaman grafiğini vermiş. Diyor ki doğrusal bir yolda ilerleyen bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre aracın sıfır on beş saniye aralığında hız zaman grafiğini çiziniz demiş. Bakalım. Şimdi önce ben olsam size de süreleri bir yerleştirin. beş, sekiz, on ve on beş saniye boyunca, doğru mu? Hızla konum zaman grafiğinin eğimi bana neyi verecekti hızı? otuz bölü beşten hızım öncelikle kaç arkadaşlar? altı. altı metre bölü saniye hızım var. Daha sonra ne kadar fark var arasında? iki. otuzdan ikiyi çıkar, otuz bölü ikiden pardon on beş metre bölü saniye hızım var. Fakat yön değiştirmiş. Eksi on beş dememiz lazım burada. Daha sonra aynı yönde devam ediyor arkadaşlar. Ne kadar? kırk bölü ondan ne kadar? kırk bölü ondan dört metre bölü saniyelik hızım var. dört ile sekiz arasında. Eksi dört metre bölü saniye. Daha sonra yine yön değiştirmiş. Yön değiştirdiği için arkadaşlar ne kadarlık hızım var? Burası beş, kırk bölü beşten sekiz metre bölü saniyelik neyim var? Hızım var diyoruz. Evet. Hız zaman grafiğini çizecek olursak buna eşit olmak zorundadır. Peki hız zaman grafiğini vermiş bana. Neyi soruyor? Konum zaman grafiğini soruyor. Yine süreleri yerleştiririm. beş, on, on beş metre bölü saniye. yirmi çarpı beşten ne kadar? beş saniye boyunca yüz metrelik yer değiştirmiş. Doğru mu arkadaşlar? Daha sonra yüz metre üzerine ne kadar daha gitmiş? on çarpı beşten elli daha gitmiş arkadaşlar. Daha sonra konum değiştirmemiş, yani sabit kalmış. Grafiğin buna benzeyecek.